Nasıl R P yapıyorlar ya?
Abi küçük evde bilgisayar olarak saklanıyorum masanın üstünde.
He.
Şu musun laptop var?
Bilgisayarım masanın üstünde. Baboli gel. Acil gel.
He. Deneyeyim lan.
Burada bir laptop var, o sen misin?
Bak. Aa, o değilmiş.
Vallahi vurdu.
Oğlum hiç tamir yaptınız mı?
Vallahi vurdu.
Vurdu diyor bak, vurdu diyor. Yavşağa bak.
Oyunu bitirmeniz lazım.
<laughs> Sikeceğim ben bu çocuğu, vallahi sikeceğim. Bak o burada bir yerde o bak.
Abi bilgisayarım o bizi duymuyor büyük ihtimalle bilgisayarım.
Mert görev yapman lazım. Ya bak ya artist ya.
Tukan.
Şerefsiz.
Kurt lan o.
Oy.
O bilgisayar sen misin lan?
Tukan.
Yok be abi, bu bildim benimki.
Dur bir dakika, odaklanmam lazım. O burada.
Arkandayım.
Şerefsiz seni. Ha.